Olamaz ya, benim bu saatte yine kim arıyor? Of ya, ne güzel uyuyordum ben ya. Beni bu saatte kim arıyor olabilir ki? Neyse bakalım kim arıyor acaba? Ne? Scary Teacher 3D mi? Yine beni arıyor bu Scary Teacher 3D. Aman Allah'ım, kurtulamadım bundan. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam, açsam mı telefonunu acaba ya? Of ya, halen beni arıyor. Başka bir çarem kalmadı, artık onun telefonunu açmak zorundayım. Baksanıza beni halen şu an Scary Teacher 3D arıyor ve durmadan arıyor. Ne yapacağım ya, artık aramasını açmak zorundayım. Ya başka hiçbir çarem yok. Acaba bu sefer benden ne istiyor? Alo Scary Teacher 3D, bu sefer benden ne istiyorsun?
Ha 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 ha. Sana söylemiştim değil mi? Seni bir kez daha arayacağım diye. Seni durmadan arayıp rahatsız edeceğim.
Ha, benden ne istiyorsun Scary Teacher 3D? Artık beni arama.
Ha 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 ha. Seni durmadan arayacağım. Hatta sana bir teklifim var. Şu an senin evine geliyorum.
Ne? Şu an senin evine geliyorum dedi. Arkadaşlar bu yalan söylüyor kesin ya. Scary Teacher 3D sen benim evimi bilmiyorsun ki, nasıl geleceksin?
Ben senin evini değil her şeyini biliyorum Onur. Evet bak şimdi senin evine geleceğim. İzle ve gör.
Arkadaşlar senin her şeyini biliyorum diyor. Şimdi senin evine geleceğim, izle ve gör diyor. Tamam Scary Teacher 3'te o zaman gel bakalım, gerçekten gelecek misin yoksa gelmeyecek misin?
Tamam o zaman hazır mısın? Şimdi birazdan senin evinin içine gireceğim. Ve senin evinin odalarında dolaşacağım. Bakalım yüz yüze gelecek miyiz?
Arkadaşlar senin evine geleceğim. Hatta senin evinin içinde odalarında dolaşacağım diyor. Evin odalarında dolaşacağım diyor. Bakalım gerçekten gelecek mi bu Scary Teacher 3'te? Tamam gel bakalım Scary Teacher 3'te. Yüz yüze gelecek miyiz bakalım.
Tamam şimdi izle ve gör. Birazdan hatta 10 dakika içerisinde senin evinin içine geleceğim. Bekle, izle ve gör bakalım.
Arkadaşlar 10 dakika sonra evine geleceğim diyor. Tamam hadi bakalım. Şimdi Scary Teacher 3'te bizim evimize gelecek ya arkadaşlar. Bakın elimde ne var? Evet elimde bir gizli güvenlik kamerası var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu gizli güvenlik kamerasını evin her noktasına yerleştireceğim. Bakalım Scary Teacher 3'te gelince her noktasına yerleştireceğim. Çünkü Scary Teacher 3'te geldiği zaman biz onu güvenlik kameralarıyla izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın elimde güvenlik kamerası var. Hadi gelin o zaman şu güvenlik kameralarını kuralım. Evet güvenlik kameralarımızı başlattım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bakalım Scary Teacher 3'te o deli öğretmen bizim evimize gelecek mi arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim birinci güvenlik kameramız arkadaşlar. Bakın burası benim evimin dışı arkadaşlar. Burada asansör var gördüğünüz gibi. Eğer Scary Teacher 3'te gelirse bu asansör açılır ve Scary Teacher 3'te bizim evimize doğru gelir arkadaşlar. Bakın şu an asansör kapalı. Şimdi ikinci kameraya geçiyorum arkadaşlar.
Evet bakın burası bizim ikinci kameramız. Buraya da merdivenlerin önüne bir kamera koymuştum. Çünkü Scary Teacher 3'te merdivenlerden böyle çıkarsa onu merdivenden de yakalayalım diye ben merdivenin önüne de bir güvenlik kamerası koymuştum. Her yerde güvenlik kamerası var. Yani onu her şekilde yakalayacağız. Evet arkadaşlar, her şekilde yakalayacağız onu. Bu da bizim ikinci güvenlik kameramız. Şimdi üçüncü güvenlik kameramıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet bakın burası benim evimin içi arkadaşlar. Bakın kapımı görüyor musunuz? Şu an kapım kapalı. Eğer bu kapı açılırsa anlayın ki Scary Teacher 3'te evin içine girmiştir. Evet arkadaşlar, evin içine girmiştir demektir. Şu an gördüğünüz gibi kapı kapalı. O yüzden kapının açılıp açılmamasını biraz bekleyelim arkadaşlar. Scary Teacher 3 de her an gelip bu kapıyı açabilir arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyeceğim. Her an gelebilir çünkü arkadaşlar telefonla zaten bize demişti senin evine geleceğim diye. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Scary Teacher 3 de gelecek mi? Gerçekten yalan söylemiyor mu bakalım? Ne kadar doğru söylüyor. Evet şu an bekliyorum arkadaşlar. Henüz daha kapı açılmadı. O yüzden diğer kameramıza bakalım mı? Gelin bir de diğer kameramıza bakalım arkadaşlar. Evet diğer kameramıza bakıyoruz. Bakın burası da benim evimin koridoru arkadaşlar. Evet koridor. Bakın kapıyı direkt güvenlik kamerası görüyor. Evet o kapı açılırsa anlayın ki Scary Teacher 3 de gelmiştir bu evin içine. Kapı halen kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kapımız kapalı. Her an kapımız açılabilir bu arada arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyeceğim. Scary Teacher 3'te gerçek mi söylüyor, yalan mı söylüyor göreceğiz arkadaşlar. Diğer kameramıza geçiyorum arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Olamaz arkadaşlar, olamaz, kapı açılmış. Arkadaşlar kapı açılmış bakın. Kapı açılmış. Görüyor musunuz? Daha yeni bu kapı kapalıydı, gördünüz mü? Kapı açılmış. Evet kapı açıldığına göre Scary Teacher 3'te evin içine girdi. Arkadaşlar evin içine girdi, bakın kapı açılmış. Bu kapıyı kim açmış olabilir ki? Kesin var ya Scary Teacher 3'te açtı. Kesin Scary Teacher 3'te açtı arkadaşlar. Bakın gelmiş evin içinde. Aman Allah'ım, çok ses çıkartmamam lazım arkadaşlar. Scary Teacher 3'te şu an evin içinde. Çok ses çıkartmayalım arkadaşlar. Sessiz olun siz de. Şşş, sessiz ol. Aa bak kayboldu. Gitti zaten. Arkadaşlar evin diğer odalarına gitti büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi Scary Teacher 3'te geldi ve kayboldu. Diğer odalarında, evin diğer odalarında kesin. Gelin diğer kameramıza bakalım arkadaşlar. Bakın diğer odaya gelmiş arkadaşlar bu sefer de. Ses çıkartmayın, ses çıkartmayın, sessiz olun arkadaşlar. Ses çıkartırsak bizim bu odamıza da gelir arkadaşlar. Ses çıkartmayın. Sakın ses çıkartmayın arkadaşlar. Sessiz konuşalım, tamam mı? Aa bak kayboldu yine. Evin diğer odalarına gidiyor arkadaşlar. Teker teker diğer odalara gidiyor evin arkadaşlar. İnanamıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar biz böyle? Bakın buraya gelmiş arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum. Burada arkadaşlar şimdi de evin diğer odasına geldi. Görüyor musunuz? Ses çıkartmayın arkadaşlar. Ses çıkartırsak var ya Scary Teacher 3'te bizim işimizi bitirir. Sakın ses çıkartmayın. Bak kayboldu zaten. Arkadaşlar bir anda farklı bir odaya geliyor. Bir anda farklı bir odaya geri gidiyor. İnanılmaz güçlü bir karakter bu ya. Bak kayboldu şu anda, yok. Gitti arkadaşlar. Diğer kameramıza bakalım mı? Bir de gelin diğer kameramıza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buraya gelmemiş, gördünüz mü? Burası benim evimin mutfağı. Mutfakta yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğer kameraya bir de bakalım.
Bak daha yeni buradaydı ve şu an yok olmuş. Gitmiş arkadaşlar sanırım. Diğer kameramıza bakalım bir de. Aa arkadaşlar daha yeni buradaydı. Bakın buradan da kaybolmuş gitmiş, gördünüz mü? Yavaş yavaş gidiyor sanırım arkadaşlar. Nerede bu ya? Diğer kameraya bakalım. Burada da yok. Buraya bakalım. Burada da yok. Bir daha buraya bakalım. Yine burada yok arkadaşlar. Bir de diğer odaya bakalım şöyle bir. Burada da yok. Diğer odaya bakalım. Ah, sanırım kaybolmuş gitmiş arkadaşlar. Evet gitti. Bakın. Bu kadar arkadaşlar. Scary Teacher 3'te evime geldi. Gizli güvenlik kameralarıyla onu yakaladık ve kayboldu gitti şu anda. Bakın yok. Ah, kapı halen açık. Kapı açık halen arkadaşlar. Kapı halen açık bakın. Kapı açık. Acaba evin içinden mi? Hala evin içinde mi? Acaba kapıyı kapatmadan mı gitti arkadaşlar bu Scary Teacher 3'te? Bence diğer kameraya bakalım. Diğer kamerada eğer kapı kapalıysa anlayın ki arkadaşlar gitmiştir. Bakalım mı diğer kameraya? Gelin diğer kameraya bakalım. Bak, gitmiş. Bakın kapıyı kapatmış. Evet kapı kapalı arkadaşlar şu anda. Sanırım Scary Teacher 3'te evimizden gitti. Gerçekten gitti bu sefer arkadaşlar. Bakalım şöyle bir daha. Evet kapıyı kapatmış. Kapıyı kapatmış ve gitmiş evimizden. Oh be. Kurtulduk arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi neredeyse Scary Teacher 3'te evin bütün odalarına geldi ama bu odaya girmedi arkadaşlar. Gördünüz mü, onu güvenlik kameralara yakaladık. Onu ifşa ettik. Gitmiş arkadaşlar. Biz ondan daha güçlüyüz arkadaşlar. Çünkü onu gizli güvenlik kameralarıyla yakaladık ve onun işini bitirdik gördüğünüz gibi. Bakalım Scary Teacher 3'te bir daha bizi arayacak mı acaba arkadaşlar? Onu çok merak ediyorum. Bir daha bizi... Evet tekrardan bizi arıyor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakın. Ne yapacağım? Olamaz. Tekrardan bizi arıyor.